Survivor All Star yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. All Star'dan elenen isim belli oluyor. Biz zaten dizinden sakat olan Nagihan'ın bu tempoyu kaldıramayarak elenebileceğini düşünüyoruz. Peki sizce All Star'dan kim elenecek? Merve mi? Özgür mü? Nagihan mı? Yoksa Hilmi Cem mi? Eleneceğini düşündüğünüz yarışmacıyı bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.